Az uyuduğumuzdan mıdır nedir? İkimizin de suratı asık. <laughs> Aa, çok uykum var. Sivrisinek hiç uyutmadı. Yani sivrisinek konduğu yeri yakıyor, o kadar değil. Yani şu acımasız beni terasta <laughs> yalnız bırakmış.
Ben sana dedim kalk diye.
Tüm sinekler bana hücum etmiş. Yasin'e diyorum, Yasin yorganı ver falan diyorum. Bir baktım Yasin yok yanında. Bir baktım Yasin çoktan yatak odasına gitmiş. Uyuyor bile. Kızdım sana gece, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Niye beni uyandırmadın diye.
Evet, Adana Pozantı yolundayız. Yani buradaki oksijen yani çok güzel yani.
Muhteşem. Harika.
Mis gibi kokuyor, mis gibi.
Evet. Ya normalde otobanda biz camı açmadan gidiyoruz. Şimdi camı açtık o kokuyu almak için. Çok da güzel bir şey kokuyor. Şu dağlara baksanıza. Şu an itibariyle Tarsus'un içerisindeyiz. Yasin'in en sevdiği yerlerden. Park sorunu yok, trafik sorunu yok.
Over 500 meter, neem op de rotonde de
Küçük, gezmesi kolay. Uykum var.
Bugün medeniyetlerin beşiği Tarsus'tayız. Çok güzel bir gezi olacağına inanıyorum. Tarihi kalıntılar çok var burada. Yemek yiyecek yerler de çok. O yüzden süper bir gezi olacağına inanıyorum.
Yasin'in dahiyane bir fikri var. Söyle Yasin, neymiş o?
Evet, çekim yapacağımız yerlerde fiyatlarını da söyleyeceğimizi belirteceğiz ki
Kazıklanmayalım. <laughs>
kazıklanmayalım diye yani.
Evet.
Öyle bir fikir ürettim şu an.
Evet, geleli sadece 20 dakika oldu ve biz şimdiden bayıldık Tarsus'a. En çok sevmemizin sebebi biz böyle küçük yerleri seviyoruz.
Evet, bir de yani buranın yemekleri zaten meşhur.
Yürüyerek gidebiliyoruz.
Adanalılar bile buraya yemek yemeye geliyormuş. Mersin Tarsus'a.
Bakalım öyle mi?
Evet, bakalım gerçekten öyle mi? Tadı nasıl? Kent lokantası. Yani burnuma enfes kokular geliyor.
Vallahi tereyağı kokusu geliyor.
Yani evet. Burada İskender yiyeceğiz.
Çok acıktım, hadi fazla konuşma, gidelim. Çok acıktım. Ne yiyeceğiz burada?
Burada İskender yiyeceğiz. Evet, ilk İskenderimiz. Çok çok güzel. Gerçekten çok güzel. Muhteşem. Çok güzel ya.
Normal değil. Muhteşem. Yani gerçek söylüyorum, çok tüm samimiyetimle 3 dakikada yedik.
Süperdi gerçekten. Çok güzeldi. Yani eti süper. 10 numara, zaten üstünde kuyruk yağı var dönerde. Yani çok güzel bir et. İskender'in sosu da çok güzel. Yani bundan her gün yiyebilirim. O kadar güzel. Sadece küçük bir eleştiride bulunursam, bulmam gerekirse patates kızartması. Yani bu yemeğe hani yakışmamış bence.
Bence de yakışmamış. Yani bir hoş bir görüntü değildi.
Yani klasik, evet, klasik İskender yani ve patates kızartması olmamış. Sadece o. Ama tadı süper etin. Gerçekten İskender yediğim en güzel top 10'a girer İskender olarak.
Benim de girer.
Çok güzeldi.
Ama kesinlikle gelirseniz kent lokantasına gelmeniz gerekiyor. Şimdi
Tamam, İskender 33 lira. Buyurun. Bir de suyumuz vardı.
De çorbalarımız var.
Yediğim en güzel etlerden bir tanesi yani. Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun.
gerçekten çok
Yani bir
Çay ikram edeyim.
güzel.
de yok, teşekkürler. Bir de böyle güzel lokantalarda giriyorum. Salaş yerlere de giriyorum. Yani sanayide olsun öyle yerlere de giriyorum.
Zaten lezzetin şeyi
Evet.
Adresi yok.
salaş yerler.
Evet.
Yani lezzetin dekesi salaş yerlerde.
Aynen. Evet öyle.
Çok sıcak. Ama güzel.
Künefeci Sadık diye bir yere geldik. Burayı da araştırarak geldik. Çok güzel gözüküyordu. Şimdi deneyeceğiz. Evet, şimdi gelelim olaya. Normalde künefe o kadar hani sevmem. Aram yoktur yani. Ama bu yani künefeliği geçmiş.
Ya bu bir ne olmuş Yasin? Bu bir sanat eseri bence.
Bu süper bir şey.
Ama tabii tadına bakmadık. Biz sadece sünmesine şimdi şey diyoruz. Şimdi bakalım.
Gerçekten çok güzel.
Bir de ben
Ne kadar bu?
17 lira arkadaşlar.
Tamamdır. Kart ödeyeceğim ben.
Evet, şimdi Bahar Lokantası'na geldik. Bakalım çorbası nasıl? Çorba içeceğiz burada. Evet, çorbacıya geldik. Bahar Lokantası ama saat 11.30 çorba bitmiş. Demek ki bayağı bir güzelmiş. Kaçırdık.
Yani siz gelirseniz ilk olarak buraya gelip çorbayı için.
Başka zamana inşallah. Evet. Evet.
Kaçırmayın.
Çünkü saat 11.30 ve çorba bitmiş.
Üzüldün mü?
Üzüldüm tabii ki ama bir daha geleceğim yani. Kesinlikle deneyeceğim bunu. Evet, şimdi kebap yemeye geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Dostlar kebap salonuna geldik. Kebap yiyeceğiz burada. Bakalım buranın kebabı nasıl?
Bizim Tarsus kebabı.
Evet.
Normalde herkesin kendine göre özgüsü yöresel yemekleri var.
Evet.
Bizim yemeğimizde normalde kebap ve fındık lahmacun olarak geçiyor ve humus olarak geçiyor.
Evet. Yani Adana kebabı ile farkı.
Adana kebabıyla farkı şu. Adana kebabı Tarsus kebabına nazaran bir farkı var. Onun içine soğan konmaz. Hoş geldiniz. Baş tacı.
Hoş bulduk.
<laughs>
Kebabın çok güzel, eti de çok güzel.
Senin yaptığın köfteye benziyor.
Benziyor.
Sen de soğan çok koyuyorsun ya.
Evet. Şimdi ekmek yemediğimiz için biraz zor oluyor böyle yeme.
Gelsin transa geçeceğim.
Saat 12. 3 saatte 3 yerde yemek yiyoruz. Daha da devam edeceğiz.
Güzel.
Tadı yani Adana ve Antep kebabına bakarak farklı ve güzel.
Şu kolamız.
1,5 kebap yedik. Kola vardı. 55 TL tuttu.
Bence çok iyi.
Bence de ve fiyat tadı da çok güzeldi.
Performans süper. Güler yüzlülüğü ayrıyetten.
Evet.
Canım benim, teşekkür ederim.
Saçım başım dağıldı. Yani sıcaktan.
Sıcaktan. Peki bana ne demeli? Şuna bakın, saçım yapıştı resmen önüme. Burası. Keşke makyajım olmasaydı.
Evet. Türkiye'de müze kartı diye bir olay var. Süper bir şey.
60 TL.
Çok güzel bir şey. Her yere, yani çoğu yere müzelere girebiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama.
Geçeceğiz mi? Ben anlamadım.
Evet.
Polis geç dedi, araba eziyordu bizi.
Tarihi Tarsus evlerine gideceğiz. Gideceğiz yani, gezeceğiz.
Evet. Şu an soğuk bir duşa o kadar ihtiyacım var ki. Ama ben işte böyle rezilliği çok seven biriyim. Rezil bir şekilde gezmeyi çok seviyorum. Yani bana güzel giyinip süslenip püslenip alışveriş merkezinde gezme mi dersiniz? Bu mu? Ben bunu tercih ediyorum. Kesinlikle. Oh. Ayağıma da çok rahat ayakkabılarımı giymiştim.
Ben de hemen bakın kaç kilometre yürüdük.
Ancak yine de vurdu.
Merak ettim.
Buralı mısınız aslen?
Ben göçmenim.
Nereli?
Babam Yunanistan göçmeni, annem Arnavut göçmeni.
Evet.
Babam Yunanistan doğumlu. İsmi Demo, babam ismi Demo, annem ismi Pesko.
Ha sizin isminiz nedir?
Benim adım Kadir.
<laughs> Niye siz Kadir olmuşsunuz?
<laughs> Kadir demişler.
Hı hı.
<laughs>
Yani sizi tanıdığıma sevindim.
Yo lütfen ya, lütfen baş tacısın yeğenim ya. Hoş geldin, sefa geldin ya. Misafir ne içersin, ne ikram etsin?
Teşekkür ederiz.
Yok, teşekkürler.
Sağ olun, canınızın sağlığı.
Daha yemek.
Valla siz ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Güler yüzünüz yeterli.
<laughs>
Çok güzel, beğendik burayı ama çok güzel.
Abinin gençliği buymuş galiba, değil mi?
Ya şimdi aynen ilk
Yok.
Ama burada şişmanlamak normal. Güzel yemekler var.
Yemekleri çok güzel.
ondan değil İlknur. Ben 6. sene emekli olmuşum. Emekli olduğumda tam 70 kiloydum ben.
Evet.
Emekli 70 kiloydum ben.
Tabii o zaman
Ben özel tıptan emekliyim.
Evet.
Benim gezmediğim yer kalmadı. 25 sene. Kuzey Irak, Zaho, Levo, Role, Sarsi, Doğu, Batfa, Bahmi, Kanimat, Suri, Batman, Hasankeyf, Gercüş, Kozluk, Bir Kozluk, Sason, Batman, Ebru, Saybin, Cudi, Eski Ağaç, Yeni Ağaç, Malatya, Darandeli, Adıyaman, Gölbaşı, Elbistan, Şerbetli, Karaköy, Zormiyalar, Suriye, Martavan, Şırnak, Taşkonak, Yazırmak, Kumlu, Gülazı, Cehennemdesi, Akgüzgin, Damlaca, Kasrik, Kızılsu, Maden, İkice, Kumçatı, Çakırsuyu, Namazı, Harapari, Pembe, Palistepe, Kaletepe, Şamtepe, Güneşköy, Yüksekova, Sendere, İran Kılıç, Şikarakul, Ferran, Zerrin, Urfa, Nusaybin, Kalamış, Lice.
hepsini. Evet.
Hazreti İsa'nın 12 havarisinden biri. Aziz şeyde burada Saint Paul burada yaşamış. Yıllarca burada kaldı. Hristiyanların kutsal yeri. Yani nasıl biz hacca gidiyoruz? Bunlar da geliyor. Zemzem suyu denen bak çıktılar. Şu anda hacı oldular. Anlatabiliyor muyum? O suyla ayin yapıyorlar.
Evet.
Kutsuyorlar kendini.
Evet.
Ya bunlar Amerikan Koleji'nden geliyor. Orada misafirler ya.
Ha.
Yani Kanadalı herhalde o.
Ha, ne güzel. Evet.
Öğretmen.
Evet.
Ha, öğretmenler bunlar.
Anladım.
Ya orada ayin yapıyor. Nasıl Mekke'ye gidiyorsun, tavaf ediyorsun, ibadet ediyorsun değil mi
Evet.
Ya, tabii tabii.
dayı? Burada da öyle.
Evet.
Ne güzel. Teşekkür ederiz.
Yani.
Sana.
Şimdi ama bak öyle yapmayacak. Küçük buraya geldi.
Kuyuya bakacağız.
Kuyuya baktı.
Evet.
<laughs> Mazur göre boş kuyu bana göre tabii.
Evet.
Gördün oradan çıktı.
<laughs> Kuyuda ne var? Ne o kuyu? Ne yapmış o kuyuda?
Şimdi kuyuda yaşamış işte, oradan su içmiş, evi orada.
Ha.
Bizimkiler yani biz 60 yıldır burada esnafız.
Ha, tamam.
Meryem Ana'ya gittiniz mi?
Gitmedik.
Gitmedik. Daha yeni geldik buraya.
Orada çeşme akıyor.
Yani şifa.
Şifa. Bu da şifa yani.
Ha.
Hiçbir elini yüzünü yıka, kuyudan su çek, bir şifa yani niyet.
Evet.
Ama biz ne yapıyorduk? Gece su bitince hortumu dolduruyorduk.
Evet.
<laughs> Tavluk
Tam Türk işi.
<laughs> Dolduruyor ya bak, turist geliyor yıkıyor.
Kuyusu'ndayız. Mersin Tarsus'tayız.
Aziz Paul kimdir diye sorarsanız İsa'nın 12 havarisinden bir tanesiymiş ve buraya gelip şu gördüğünüz kalıntılar onun evi, burada yaşamış ve bu kuyudan su ihtiyacını karşılamış rivayete göre.
Evet. Yani bu burada saklanmış yani.
Ve Hristiyanlar buraya gelip hac ibadetlerini burada yapıyorlar.
Evet, daha önce de gördük yani bir grup Amerika'dan gelmiş bir grup vardı, buraya gelmişlerdi.
Evet. Evet. Yani Tarsus'a hac için gelmişler. Bu suyun da şifalı olduğuna inanılıyormuş. İçiliyormuş ama ben içmemeyi tercih ederim.
Neden? İçmen lazım ama şimdi kamera önünde.
Ya ama şey, herkesin içtiği bardak.
Hayır. Olsun, içmen gerekiyor onu.
Yok, hayır, içemem.
Hayır, içmen gerekiyor onu. Evet.
<laughs> Çok sıcak burası, normal değil.
<laughs>
Ay yandım yemin ederim.
<laughs>
Müzenin müdürü gelerek bizi uyardı. Buradaki suyu boşa harcamayın.
Yani uyarı değil. Yani güzel bir şekilde söyledi.
Evet, gerçekten çok güzel bir şekilde söyledi ve bizim çok hoşumuza gitti.
Evet, bizim de hoşumuza gitti.
Yani ben burada suyu döküyorum ya, eğer suyu dökmek isterseniz bunu kullanabilirsiniz dedi. Yani suyu da israf etmiyorlar. Bu da bence çok güzel bir şey.
Evet.
Benim hiç dikkatimi çekmiyor buradaki şey. Aa, çok güzel ama. Şu an çok sıcak. Bulduğumuz ilk gölgede olan yere oturduk. Tarsus kesinlikle gelinmesi gereken bir yer. Kesinlikle iyi reklamı yapılmamış bir yer. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Evet. Yani biz Tarsus'tan çok geçtik arabayla ama hiç hani bir gezelim diye bir fikrimiz olmadı. Çünkü tanıtılmıyor. Tesadüfen YouTube'da gördüm. Yani öyle geldik zaten buraya ama çok çok güzel bir yer. Çok sakin, küçük bir yer. Gezilecek yerleri var, tarihi yerleri var. O yüzden bence çok güzel bir yer. Tavsiye ediyorum yani o yüzden.
Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Biz çok beğendik. Eğer otantik küçük yerleri seviyorsanız Salaş, kesinlikle Tarsus gelinmesi gereken bir yer.
İkinci çeşme molası.
Normal değil.
İlknur. Yani sabah geldik, serindi biraz. Şimdi cehennem sıcağı var.
Nasıl yaşıyorlar? Bir de herkes pantolon giymiş. Yapışmıyor mu ayaklarınıza ya? Bak mübarek
Evet, İlknur saçını başını ıslatacak.
şapkamı yıkayayım da oradan serinlik gelsin.
Kiliseye geldik. Tarihi bir kilise.
Fark ettiyseniz enerjimiz düştü çünkü çok sıcak burası. Yani bir de yürüdüğümüz mesafe bence yani 10 kilometre yaklaşmıştır galiba.
Kesinlikle yaklaşmıştır.
Buraya tekrar müze pasıyla gireceğiz.
Unutmayın, müze kartı almalısınız. 60 TL. Bakalım müze kartı geçerli mi? Yasin terlediği için. Yasin ne oldu? <laughs> Lütfen. Kelimelerim yetmez, Yasin'in suratına bakarsanız anlarsınız.
Evet. Çok sıcak burası. Çok çok sıcak. Antalya sıcağı falan halt etmiş. Geçen sene biz Adana'ya gittik. Nasıl gittik? Hayret ediyorum kendime.
Bu yıl niye acaba böyle oldu?
Acayip sıcak. Ölüyorum burada yani.
Ama bahsi geçen kilise burası. Yani restore etmek değil, bildiğiniz baştan yaratmışlar.
Boya yapmışlar.
Bildiğiniz sıva yapmışlar. Yani gerçekten üzücü.
Evet, 1.4 kilometre yürümemiz gerekiyor arabaya. Alışveriş merkezine.
Ne tarafta?
Bir taraftan git. Kafana göre takıl. Buranın deyimiyle.
Yalnız çok güzel bir mahalle değil mi?
Evet, çok güzel bir. Yani biz ana caddeden yürüyeceğimize böyle bir yerden yürümeyi tercih ettik.
Tercih etmedik.
En azından mahalleleri görüp bu ortamı hani görmeyi istedik. Merhaba amca.
Merhaba.
Merhaba.
Burayı çeksene bize.
Evet, burası da eski bir bina. Aslında çok güzel ama yıkılıyor.
Bence kömür yeri olarak kullanılmış burası.
Evet. Ha, yandı mı burası? Burası yandı mı?
Yandı bura.
Ha, tamam. Çok yazık olmuş. Çok güzel binaymış aslında. Evet. Ha, tamam.
Gel anlattıralım mı marketini?
Tamam, hadi gel anlatırız.
Eşyalarım yandı benim.
Ha, siz de burada mı oturuyorsunuz?
Ben bura.
Aslen Tarsuslu musunuz?
Evet, Tarsus'un köyünden ben.
Ha, Tarsus'un köyünde.
Öyle mi? Ne güzel eviniz var.
Ben çocukluktan beri buradayım ben.
Aslen nerelisiniz? Normalde nerelisiniz?
Benim kütüğüm Diyarbakır Arganı.
Köyünde.
Ha, Diyarbakır.
Hı hı.
Kütük dedem oradan gelme.
Tamam. Evet, evet. Evet.
Buraya geldi yerleşti.
Evet.
Burayı da Suriyelilere verdiler.
Ha.
Suriyeliler de tüplü sobayı yakıp bırakmışlar.
Evet, ne yazık olmuş.
O da boru ısınınca buraya yandı. 4-5 itfaiye zorla söndürdü.
Evet, yoksa bina çok güzel.
Çatlaktan bana geçti. Benim çok eşyalarım yandı.
Evet. Ha.
Ay.
Şikayet ettik ama bir şey ötemedik.
Evet, evet.
Burası bak işte yaptıramıyoruz.
Balkonumu yaptıramıyorum. Burası sit alanı geçtiği için elleyemiyorlar.
Evet, evet belli zaten. Tarihi binalar. Evet.
Penceremi yaptıracağım. Yaptıramıyorum.
Evet.
Bak şu buraya yaptırabilir. Buraya ait. Buraya sit alanı geçiyor.
Evet.
Çok güzel yermiş ama.
Ama çok güzeldi.
Ama yer güzel kızım, güzel ama devlet bize tanım, işte balkonumu yaptıracağım, yaptıramıyorum.
Evet.
Diyor, bana diyor Kültür Bakanlığı. Gittim Kültür Bakanlığı'na kaç sefer gittim. Dedim efendim benim balkonum çöktü. Beni muhtara şikayet ettiler. Muhtar da beni sıkıştırıyor. Gelin benim bakın. Geldiler oradan resmini çektiler şuradan.
Evet.
Buradan resmini çektiler. Diyor belediyeden diyor ya, belediyeye gidiyoruz. Belediye diyor ki Kültür Bakanlığı.
Evet.
O onun üstüne atıyor.
O da onun üstüne atıyor.
Sen bunun üstüne atıyorsun.
Evet.
Dedim ne olacak dedim, bu bak kaza savuruyor.
Evet.
Benim oğlumun arabası burada duruyordu. Bura beton. Tahtanın üzerine zamanında. Tahtanın üzerine beton dökmüşler. O beton şeyde tahtada çürüyünce böyle delindi, güp buraya düştü. Eğer araba burada olaydı arabanın içinde göçürürdü tavan.
Evet.
Evet.
Allah'tan araba yoktu.
Peki bu evde önceden kimler oturuyormuş?
Buralar tarihi eser Ermeni'den kalma.
Ermeniler değil mi?
Hmm.
Evet.
Evet.
Savaş zamanında savaş olurmuş. Buradan girermiş Yunanlar. O yandan çıkarmış. Arıyorlar, adam yok. Oradan kovarlarlar. İki tane kapısı var.
Hmm.
Bir de aşağıda var. Buradan aşağıya bak. Buradan delikten aşağıya bak. Bodrum.
Ha, bak, oradan.
Evet, zamanında Ermeniler buradan kaçıyorlarmış Yunanlara, öbür taraftaki delikten çıkıyorlarmış.
Oradan kaçıyorlar, buradan çıkıyorlar.
Evet.
Buradan kovalıyorlar, o yandan çıkıp kayboluyorlar.
Anladım. Evet.
Buralar Ermeni'den kalma, Ermeni malı.
Evet.
Peki size bu ev nasıl geçti?
Bunu zamanında abilerim satın aldık bu vaziyette.
Evet.
Biz zamanında çok tamir ettik.
Hmm.
Bu hale getirdik. Yani ev haraptı ya.
Evet.
Evet.
Kapıları orijinal. Bu kapının burada papazın resmi var. Demirde. Papazın resmini çalmışlar. Nasıl çalıyorlar bilmiyorum.
Aa,
Lan dedim baktık. Benim eşim dedi ki Cumali dedi burada papaz vardı, resmi vardı dedi. Baktık yok. Nasıl çalmışlar?
çalmışlar.
Pislikler.
Papazın resmi var orada.
Evet.
Sakalı makalı kapı büyük. Nasıl çalmışlar hayret.
Evet. Çok kötü olmuş.
O demirde papazın resmi var.
Evet. Tüh.
Almışlar gitmişler, nasıl götürdüler.
Evet.
Kim bilir nerede.
Evet. Buralar tarihi eser.
Evet.
Yo, belli zaten.
Şeyin Sempul kuyuyu orayı tamir ettiler.
Gittik evet oraya.
Ben Kültür Bakanı'na böyle böyle memur geldi. Dedim bak hele dedim. Sempul kuyuyu yaptınız dedim. Burayı ne yapın? Oraları karıştırma diyor. Niye?
Dedim buraya da Sempol Koyun'un dedi neresini yaptılar sen biliyor musun dedi. Dış çevreyi yaptılar dedi. İçi harap dedi. İçine baktın mı sen dedi. Yok, içine bakmadım ben dedi. İçi harap dedi. Dedim bak orası sit alanı diyorsun dedim. Burada sit alanı. Dedim benim paramı verin. Ben çıkayım gideyim sizin olsun bana.
Onu da vermiyorlar.
Aa, diyor, para var mı oğlum diyor. Para var mı beni niye konuşturuyorsunuz diyor.
Evet.
Bırakın biz yavaş yavaş yaptırak. Kapılarımızı yaptıramıyorum. Ama ben yukarı rüzgar oldum, pencerelerim açılıyor. Yaptırmaya kalktık. Dedi yaptıramazsın, cezalı olun. Ve o yapan kişiyi de eline kelepçe vururlar götürür.
Evet.
Sen mal sahibisin, senin de eline kelepçe. Bir adam öldürmüş kadar cezası var. Öyle Sempol şeyden Ankara'dan dedi yazı yaz. Ankara'dan buraya yazı yazdı. Hala orada yetkili kişiler geldi. Bura yapılmaz ve yapılsa bile orijinali yapılacak. Yani şimdi sen bu pencereyi şey yapamam.
Yok,
Pimapen.
Plazını yapamam.
olmaz evet.
Orijinal ağaç. Şimdi ağaç yapan şey de kalmadı. Hepsini şeye döndü. Piramide döndü.
Evet.
Ortada kaldı işte böyle harap.
Evet, şaftımız kaymış olabilir ama biraz yorucu bir gün değil miydi? Hava mı yordu bizi?
Evet, hava yordu bizi.
Yani bayağı bir yoruldum yani, lafta değil. Bayağı bayağı yoruldum. Şimdi Adana'ya doğru gidiyoruz.
Evet, yolculuk Adana'ya doğru.
Tarsus kesinlikle uğranması gereken bir yer ama kalınması gereken bir yer değil bence.
Evet, aynen. Hani zaten her şeyde şehir merkezinde tarihi yerler falan olsun hepsi bir arada.
Çok güzel, çok kolay gezmesi.
Çok güzel yani. Arabanızı park edip gezebilirsiniz.
Evet.
Çok güzel bir yer. Şimdi Adana'ya gidiyoruz.
Kesinlikle.
Orada bir gün kalacağız ama.
Evet, bir de şunu eklemek istiyorum. Tarsus'un yerel halkını ben çok beğendim.
Ben de çok sevdim.
Yani zaten videolarda göreceksiniz yerel halkın ne kadar sempatik, ne kadar sıcakkanlı olduğunu. Yani hepsi sizi gördüğü zaman sohbet etmek istiyor. Hepsi bir şey sorduğunuzda yani ekstra açıklama yapıyor. Çok beğendim. Çok çok beğendim. Stresi az bence. Stres az olunca diğer insanlara da tahammül tabii ki o ölçüde fazla oluyor. Büyük şehrin insanlarının tahammülü az bence. Yani konuşmak istemiyorlar, yüzleri asık, ancak Tarsus'un insanları ve stresin az olmasından bence çok çok sempatik geldiler bana. Aynı şekilde Safranbolu'nun insanı da çok sempatik gelmişti. Ne düşünüyorsun Yasin bu konuda?
Evet.
Yani
Katılıyorum sana. Adana da aynı şekilde çok güzel.
evet, Adana da aynı şekildeydi. Yani gözle görülür, kalple hissedilir bir fark var ortada. Gerçekten çok beğendim. Yani Tarsus bizim genellikle uğrak yerimiz. Yani hiç uğramadık ama uğradığımız bir yer aslında. Özellikle Gaziantep ve Adana'ya gitmek için Karaman'dan, Tarsus'tan geçiyoruz aslında, değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Yakınlarından geçiyoruz.
Yakınlarından geçiyoruz ama bugün uğradık ve iyi ki de uğramışız diyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Gezimiz bizim burada son buldu. Tarsus'un eski evleri çok güzel. Kilisesi gayet güzeldi ama restorasyonu maalesef Türkiye'nin genelinde olduğu gibi bence alelade yapılmıştı, değil mi?
Ben de beğenmedim.
Yani keşke orijinal hali kalsaydı, eski püskü daha güzel olabilirdi.
Yani bazı yerlerini yani evet.
Ancak eski evlerinin bulunduğu mahalleler çok güzel. Hatta biz kendimize izin verdik, mahallelerde kaybolduk. Öylesine mahalleleri gezdik. Gayet güvenli, gayet aracınızı falan park edebileceğiniz yerler mevcut. Çok güzel, biz çok beğendik. Bir daha gelir miyiz sence seneye falan?
Hayır.
Niye?
Yani geri her yerini gezdik zaten.
Evet. Yani bir gün yeterli. Hatta bir gün değil, 8 saat bile yeterli.
Bir gün yeterli, evet. Evet, aynen.
En iyi yerlerinde yemek yiyip bir tane de tatlı yiyin, künefe. Zaten yerini de söyleyeceğiz neresi diye. Bitti, gününüz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok yerleri gezeceğiz. Şu an çok yorgun gözüküyoruz çünkü sıcak.
Yorgunuz zaten. <laughs>
<laughs> Hem yorgunuz hem de Tarsus'un sıcağı bizi bir çarptı. Geçen yıl Adana'da böyle olmamıştık. Niye biz böyle olduk Tarsus'ta?
Evet. Bilmiyorum.
Bence çok yorgunuz. O da etkisi var.
Evet.
Biz
Galiba yaşlanıyoruz Yasin ya. Eski şeyimiz yok değil mi? Bu yıl neden hep böyle olduk biz?
Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımız Adana'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.